Dur amını makronu sikeyim seninle.
Bak devine Mehmet tependeydi.
Bunda iki bin beş yüz tane mana potu var, vereyim mi onu?
Dursun ya.
Polis geliyorum oraya bekle.
O ne oğlum amına koyayım.
Buna bir tane beş binlik at.
Atayım mı klan?
Atıyorum.
Ha.
Yok yok atsın içeride altmış mana yok.
Ya ölüyorum diye tohum attım, incir yedim ya.
Tüm tarama verilerini temizle.
Ejab şallah johul.
Yansın trafikten versin fotoğrafını.
Ha, operanın anası sikildi gene ya.
Tamam Refik kapat ayı yayını kapat aşağı boşver.
Yok yayından değil dayı ya. Şey hatası veriyor Opera.
Ondan bozdu amına koyayım.
Bellek doldu hatası veriyor.
Operada o sıkıntı var ya, son bir haftadır çöküyor.
Leş.
Gönderdim.
Sen beni içeri girerken açarsın. Yatma şu pice. Yatma bir.
Abi bu kocaman mobu koyuyor, ekrana da tıklanmıyor ya bunun yüzünden. Nereye tıklasam moba tıklıyorum.
Al bakayım partiyi nasıl alıyorsun?
Be kral. Ne kritik piç oldu. Gel lan kritik piç, benden vurayım bir tane.
Ama o bile eline Diana Priest takmış.
Ne parti attı mı? Atayım ben attı.
Parti çok geç geliyorsa bil ki Mert'tedir amına koyayım.
Evet kapatmış sesi otuz birde yine herhalde.
Olabilir.
Nereye bastık ya.
Cilala parlat, cilala parlat. O ne lan Samet abi?
Aa İlhanist.
Ya partide yine mi Savatar var? Savitar mı? Savatar mı? Avatar mı? Ne ama? Oh.
Abi çok vuruyorlar la.
Kardeşim gördün Quincy'yi. Maviler geliyor.
Oynamak zor iş ya.
Bir şekilde yapacağız. Gelin bakın. Nereye vuruyor oğlum bize? Bahçe var, durma durma.
Ben burada zaten amına koyayım.
Solun geliyor tepe. Ucu.
Yılanla çık ya çık iptal dümdüz tona baş aldım al. kırk beş senin götüne sor. Bastım torgir al iki üç tane çık. <clears throat>
Oluyor mu ya öyle?
Olur olur. At.